Evet dostlar, yirmi dördüncü ülkem Azerbaycan Bakü'den, Haydar Aliyev Havalimanı'ndan herkese merhaba. Hızlı bir geliş yaptık. Şimdi dışarı çıkıyorum birazdan. Ee, Bakü kart alacağım. Oradan bir şehir merkezine doğru yola çıkacağız. Şimdi hep beraber şehir merkezine doğru yola çıkıyoruz. Evet, şu sağ tarafta bankomatlar var. Bakü kartı satan yer. Ee, buradan bir Bakü kartı alacağız şimdi. Bakalım. Şöyle Bakü kart alıyoruz. iki manat kartın ücreti. Bir sekiz de içine attım, on manat. Evet dostlar, otobüse bindim şu anda. Görmüş olduğunuz Airport Express araçlarına biniyorsunuz. iki manat ücreti var. Dileyen taksilere de binebilir. Taksi ücretleri de yaklaşık yirmi beş otuz manat civarı, yedi yüz T L falan. Evet dostlar, otobüs bizi park gibi bir yerde indirdi. Ee, yaklaşık bir yarım saatlik bir yolculuğumuz oldu. Otele geçeyim, çantayı falan atacağım, biraz dinleneceğim. Ondan sonra buradan Tiflis'e gideceğim için bir tren bileti veya otobüs biletleri bakacağım. Ee, bugün akşam biraz turlarız. Bir de Haydar Aliyev Kültür Merkezi'ni görmek istiyorum. Ee, bugün sadece onu halledeceğim. Kısa bir Bakü turunun ardından Haydar Aliyev Kültür Merkezi Araba Müzesi'ne girdikten sonra asıl gezimize yarın başlıyoruz. Evet dostlar, Bakü'ye gelmiş bulunmaktayız. Otelimize yerleştik. Oteli göstereyim size. Double yataklı bir oda. Gayet güzel. Tren garının hemen yanında. Birazdan tren bileti alacağım. Buradan Tiflis'e doğru yola çıkacağım. Evet dostlar, şimdi tren istasyonuna geldim. Hemen arkamda görmüş olduğunuz A V M'nin dibinde. Ee, direkt Tiflis'e sefer yokmuş. Sınırlar kapalı dedi. Ee, ben Türk vatandaşı olduğum için geçebiliyormuşum ama tren yokmuş. Aksafa, e, sınıra en yakın ili varmış Aksafa diye. Oraya gidecekmişim. Oradan taksiyle sınıra geçecekmişim. Bir bakalım, araştırma içerisindeyiz. Artık dolmuş taksi, otobüs, Ee, en uygun ne bulursak onunla gideceğiz. yirmi yedi otuz manat arası bir fiyatı varmış Bakü'den Aksafa'ya tren bileti. Saat altıda kalkar, on birde varır dedi. Bakalım, biraz ters kalıyor bana gece. Ee, daha değişik bir yöntem deneyeceğiz. Evet, Haydar Aliyev Kültür Merkezi'ndeyiz. Ben sadece e, Kar Müzesi'ne bilet aldım. Arabalara bakacağım, on manat. İçeride sergi müze falan varmış. üç tane de diğerlerine ben girmiyorum. Sadece araba olana gideceğim. Eksi üçüncü katta dedi. Oraya doğru gidiyoruz bakalım. Evet dostlar, şu an e, Bakü'de Haydar Aliyev Kültür Merkezi'ndeyiz. Eksi üçüncü katında araba müzesi vardı. E, giriş ücreti on manat, bilet fiyatı. Yani ilginizi çekiyorsa, merakınız varsa gelemenizi tavsiye ederim. Klasik arabalar, spor arabalar, her çeşit var. Askeri arabalar. Güzel yer, burada güzel vakit geçirebilirsiniz.
Haydar Aliyev Kültür Merkezi'ndeyiz. Haydar Aliyev Center diye geçiyor daha doğrusu. Ee, eksi üçüncü katta araba müzesi vardı. Ben ona gittim. Ee, klasik spor, her çeşit araba var yani. Fantazinize göre nasıl hoşunuza gidiyorsa öyle. <laughs> Ee, bir ve ikinci katta sergi falan vardı. Benim çok tarzım değil. O yüzden uğramadım onlara. Sadece araba müzesini gezdim ama çok devasa bir eser. Şehrin simgesi oluyor kendisi. Bu şekilde. Evet, Bakü'de akşam olmak üzere, her taraf ışıl ışıl olacak birazdan. Ee, şu anda Alev Kulelerine doğru gidiyorum. Yürüyorum bakalım. Gece güzel olur oralar dediler. Bir kule şov izleyelim, ışık gösterisi. Nasıl bir şeymiş. Evet, burası da Azerbaycan Devlet e, Milli Drama Tiyatrosu diyor. Ben girmeyeceğim içeri, başka bir yere doğru gittiğim için. Abi Bakü ışıklandırılınca ayrı bir güzel oldu ya gece. Ben bu caddeden kayayım ya. Burası güzele benziyor. Aynen. Şu tarafa doğru kayacağım ben. Bakalım nasıl bir şey.
Evet dostlar, şimdi Dağüstü Parkı'na doğru çıkacağım. Ee, arkadaşım Cafer var, Bakü'de yaşıyor. Bu akşam eşlik etmek istedi, sağ olsun. O gezdirecek biraz. Ee, gece bir kısa bir Bakü turu yapacağız. Asıl yarın kendim gezeceğim. Ee, ateş kulelerine çıkacağız. Yanan ateş var, sönmez ateş, ee, Türk şehitliği. Oralara doğru gidiyoruz. Dostlar, burası da Dağüstü Parkı. Bakü'yü tepeden seyredebileceğiniz en güzel nokta. Dostlar, burası da yirmi Yanvar Şehitliği diye geçiyor. Rusya'nın bin dokuz yüz doksanda Azerbaycan vatandaşlarına yapmış olduğu katliamdan sonra buranın ismi bu şekilde değiştirilmiş.
You don't need to dress up to look beautiful. A girl of your nature is unusual. Your father don't like me, says I'm unsuitable. But he doesn't know me like you. I treat you like a princess.
Evet dostlar, şu anda Bakü'nün en meşhur caddesi Targovi'ye geldik. Ufak bir gece turu yaptıktan sonra bir kafeye oturup biraz ısınalım, çay kahve içelim. Çünkü kafamız dondu vallahi, hava çok soğuk. Dikkat edin. Buranın istiklali burası mı yoksa Nizami Street mi?
Burası hacı abi. Burada şey vardı. Festival gibi bir şey, bunların hepsinde bir şeyler satıyorlardı. Yeni bitti o.
Teşekkürler.
Starbucks'ımız da var ha.
Elektronik kıyafet falan pahalı mı?
Yok. Burada daha telefon da ucuz ama ne yapacaksın? Yeni kaç paradır kaymaya kaybı?
Ya şu an alamam zaten de.
Neye kaydedin? Yaptın mı aynı oluyor. iki yüz dolar filan yine bir karda oluyor.
Belki şey alırım ya, bu biri puf puf istedi.
Puf nedir?
Sigara var ya elektronik.
Ha.
Onu gördüm bir yerlerde, Türkiye'de satılmıyor.
O şeydedir, otelin etrafında toptancıları var.
Aynen oralarda var, gördüm.
Oradan al.
<laughs>
Bir adıda böyle niye?
Haydi bakalım. Yürü. Ha, amaç da varmış ya.
Yok. Bugün ceza yemem imkansız. Ben arabayı bir yere koymadım. Manyak bir durum.
<laughs> Ve ceza yiyip günü kapatıyoruz arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.